Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öykü için gerçekten çok önemli bir gün. Onu Öykü söylesin istiyorum. Niçin önemli Öykü?
Mezuniyetim var.
Çünkü Öykü bugün ilkokuldan mezun oluyor ve mezuniyet töreni var. Kep giyecek, kep atacak. Kimler bu sene aynı durumda Öykü'yle? Bakalım. Partimiz yoktu. Biz onun yerine çocuklarla beraber onları eğlence merkezine getirdik. Ama bugün kep töreni var. Şimdi biz Öykü'yle buna hazırlanacağız. Bakalım Öykü ne giyecek ve bugün neler yaşanacak. Evet, şimdiki ilk adımımız Öykü'nün saçlarını düzleştirmek. Yani Öykü'nün saçları da birazcık kıvırcık olduğu için çok zor oluyor ama onu düzleştireceğiz ve sonra hazırlanacağız. Oo, hava sıcak yani. Onu da giderken giyeceğim zaten.
O yüzden
Evet, bu arada masala laf yetiştirmiş bulunmaktayım. Şimdi Öykü saçlarını düzleştirelim. Birazcık parlatıcılar sürelim. Elbiseni giyelim.
Parlatıcı.
Dudak parlatıcısı.
Anne bir şey diyeceğim. Öğretmen makyaj getirebilirsiniz dedi.
Heh. Oo, yine mi dedi öğretmen?
Evet.
Tamam.
Götüreceğim.
O zaman.
Size de gösteririm neler götüreceğimi.
Tamam. O zaman böyle yaparız. Saçlarını düzleştiririz. Sonra çünkü kep takacağı için dümdüz saç olsun. Daha güzel olur. Daha sonra da elbisesini, ayakkabısını giyince sizlere gösteririm. Evet, Öykü hazırlandı. Şöyle göstereyim. Elbisesine bakın. Şöyle. Dön bakalım Öykü. Süpersin. Ayakkabılar da efsane. Her şey hazır. Makyajı da orada yapacakmış. Bize de sürpriz olacak. Zaten kep kıyafeti de var. Bakalım gidelim ve görelim Öykü. Heyecanlı mısın?
Evet.
Masal da hazırlanıyor bu arada orada. O da hazır. Hadi gidiyoruz kep törenine. Öykü sınıfına geldik. Burada kepleri giyecek.
Evet.
Bakın kepler, her şey hazır. Berisu, heyecanlı mısın? Evet. <laughs> Bakın burada kepler böyle hazırlanmış. Çok güzel. Çocuklar burada. Herkes hazırlanmış. Birazdan başlayacak. Tak şapkanı. Evet. Öyküyü şimdi hazırlıyoruz. Kep törenine. Öykü nasıl oldu?
Ay, güzel oldu.
<laughs>
Ama bak daha deminki kötü olmuştu. Şimdi tak. Daha deminki kötü olmuştu.
Bakayım dur. Şu tahtalarını tutturalım.
Anne bana makyaj yapar mısın? Bana da tak. Bu tarafa da tak. Anne fırlatırken saçımız kopmaz değil mi?
Fırlatırken ne yapacağım?
Fırlatırken ben tel tokayı çıkartırım o zaman.
Sen fırlatmayı yapın.
Atırken.
Kızlar bak bir arkadaş kardeşler gel. Çok güzelsiniz. Şimdi beni de Öykü'yle çeker misiniz?
Sınıfın gülen yüzü, beyaz perdenin tozunu yutmuş bir isim. Elif Öykü Günay geliyor.
Ben savrulsun dünyam derinden, yak beni de, beni de güzel Ali.
Yak Anne beni de değil.
Ben yine şarkı.
Neyse.
Bu kız uyuyor. Şu an karne almaya gidiyoruz ama uyuyor. Bakalım Masal'ın karnesi nasıl olacak? Takdir mi aldı, teşekkür mü aldı?
Ben takdir aldım.
Evet, Öykü'yü tebrik edelim. Buraya bir alkış koyuyoruz. Şimdi Masal'ı tebrik edeceğiz inşallah. Bakalım ne alacak Masal? Masal'ın surat ifadesinden hiçbir şey alamayacak gibi duruyor. Evet Masal'cığım, karneni aldın. Evet, senin karnen nasıl? Takdir, teşekkür.
Takdir tabii ki de.
Tabii ki de takdir aldı. Çok akıllı, çok akıllı.
Ah, başka ne olabilirdi? Az önce öykülerin şarkısı var ya. Başka ne olabilirdi ki diyor.
Hayır, benden daha güzeli yok muydu? <laughs> İyi günler.
Ha? Yok şey diyordu.
Ha.
Hepsini yüz demişim. Başka ne olabilirdi ki falan bir şey diyordu.
Evet arkadaşlar, Masal yoğun bir sene geçirmesine rağmen takdir aldı. Şimdi onu alkışlıyoruz. Buraya herkes alkışlasın. İzleyenlerin hepsi şu an alkışlasın. Aha, senin yanında ruj var bu arada.
Ne?
Yanında ruj var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ay canım hocam.
<laughs> Evet.
Cidden değil mi? Anne bu tarafa.
Ağlıyormuş gibi yap. Klasik.
Anne hayır ya.
Kandıralım.
Anne babam her zaman bunu yapmaya çalışıyor. Öykü ve yemiyor yani artık yeter.
<laughs> Yer yer.
Hayır.
Ah ah. Teşekkür mü aldın sen? Teşekkür mü aldın?
Baba annem sana şaka yapmaya çalışıyor.
Ah. Ah.
Da senin yemeyeceğin.
Teşekkür almış.
Teşekkür ederim.
Bu karne şakasını yapalım yine dedik ama yapmayalım dedi.
Teşekkür.
Söyledi.
Hayır, şaka takdir yerine teşekkür almak.
Evet.
Bari zayıfım var geçemedim falan dese tamam yani de.
Biz de öyle ya. Ne yapacağım? Takdir aldı.
Aslında bu belge benim belgem. Bu belgeyi ben de hak ediyorum.
Tabii.
Senin kadar benim de hakkım var.
Tabii ki de. Teşekkür ediyoruz. Burada da Cem abinizi alkışlıyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz değil, takdir ediyoruz.
Takdir ediyoruz. Burada da Cem abinizi alkışlayın. İzlediğiniz bölümde. <laughs> Hadi şimdi biz bu akşam bir yolculuğumuz var. Sürpriz dedik. İsmini de söylemedik.
Akşam söyleyeceğiz.
Söylemeyeceğiz. Hayır, akşam da söylemeyeceğiz. Bir tatil videosunda öğreneceksiniz bunu.
İpucu vereyim mi?
Hayır.
Hayır, biz baş harfi söyledik.
Biz baş harfini söyledik sadece.
Ne dediniz?
M.
M dedik. <laughs>
Hangi kanala çekiyorsunuz bunu?
Leyla Günay'a.
M. Alezya.
Aa, sanki sen de bilmiyorsun. Bak bir de tahmin ediyor. Neyse arkadaşlar, tatil vlogunu bekleyin. Çok güzel vloglar gelecek. Her gün böyle bir heyecan, adrenalin. Vallahi tahmin bile edemezsiniz nereye gittiğimizi.
Ben adrenalin söylemiyorum.
Adrenalin.
Adrenalin.
Gideceğiz, göreceğiz bakalım.
Kızım Adriana Lima'dan aklına gelsin.
Evet. Vlogumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Masal'ın karnesini inceliyoruz. Aldık karneyi. Masal'ın yüzü gülüyor. Bakıyoruz puanlara. Türkçe birinci dönem 95, ikinci dönem 88, yuvarlarsak 91. Matematik 87, 81, 84. Fen bilimleri 95, 98, 96. Sosyal bilgiler 92, 90, 91. Yabancı dil 93. Oo, ikinci dönem 100 yapmış. Yabancı dil neymiş? What is your name? What is your name?
What is your name?
Ha, Masal.
Masal.
Bakın biliyor, İngilizcesi çok iyi çocuğum.
What is your name?
<laughs> Görsel sanatlar 100, 100, 100.
Kreş çocuğu.
Gerisi hepsi 100 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da davranışlar var. Davranışların hepsi çok iyi. Geçmişsin. Helal olsun. <laughs> Geçmiş. Evet. Masalın karnesi bu şekilde. Şimdi Öykü'nün karnesine doğru gidelim.
Takdirim nerede bu arada? İçinde mi? Evet.
Takdiri de burada.
Takdir kağıtlarını normal kağıttan yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Daha kalın kağıttan yapıyorlardı.
Evet. Kağıdın fiyatı arttı diye böyle normal kağıttan yapmaya <laughs> başlamışlar. Bu da Öykü'nün mezuniyet fotoğrafları. Şöyle göstereyim size. Öykü'nün mezuniyet albümü de var.
Ama elime yapışıyor. Niye?
Onu da birazdan gösteririm. Öykü çünkü artık bir ortaokullu oldu.
Niye? Anne elime yapışıyor.
Bakalım Öykü'nün karnesi neredeymiş, ona bakalım şimdi de. Evet, şimdi Öykü'nün karnesini incelemeye geldik. Takdir aldık tabii ki de. Şunu takdir. Aa, çıkaramadım. Takdirimizi göster.
Tabii ki de tırnaklarından çıkaramazsın anne.
<laughs> Şimdi karneyi inceleyelim Öykücüğüm. Öykücüğümün puanlarına bakıyoruz şimdi. Ay dur. Öykü.
94, 94, 97, 93, 100, 100, 100. Aa, bu ne? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, Öykü'nün karnesi de bu şekilde takdir aldı zaten. Burada gözüküyor. Bir de Öykü.
Bakın burada resimlerim var.
Onu gösterdik bize Öykü'yü.
Ne zaman?
Öykü'nün albümü var şimdi. Albümü göstereceğim size. Böyle bir mezuniyet albümü var. Çünkü Öykü artık ortaokula geçti. Bu da Öykü'nün öğretmeni.
Bir de böyle.
Evet, bunlar da ne?
Aa bak küçüklük şeylerim.
Bunlar puanları mı küçük?
Bunlar çok kötü anne, bunlara bak.
Bunlar ne? Sınav sonuçları.
Çok yanlışlarım var ama
Evet. Kitap kurdu neyi varmış? Sertifikası. Kitap kurdu sertifikası da almış Öykü. Evet, karne rutinimiz bu şekilde. Karneleri de göstermiş olduk.
bazıları almamış ama.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Siz de kendi karnelerinizi, takdirimi, teşekkürümü videonun sonuna yazmayı unutmayın. Bye.